Ben Kadirli'de kasap işletmecisiyim. Uzun zamanlardan beri Ramazan aylarında kasapların et satışları çok güzel giderdi. Çok güzel olurdu. Ramazan ayında insanlar oruç tuttuklarından dolayı canları et, tavuk, bu tür gıdalı, proteinli şeyler daha çok ister. Şu an ama et satış fiyatlarımız neredeyse çok düşük. Yok denecek kadar düşük. Kimsenin alım gücü yok insanların. Alım güçleri düştü. Et fiyatları çok fırladı, pahalılaştı. Mesela geçen gün aynı gün içinde iki defa bir garip gelecek bir olay yaşadım. Bir anne, bu çok üzücü bir olay tabii ki. Bir anne evladıyla geldi, 100 TL'lik kıyma istedi. Ben bile insanlığımdan utandım. Çocuk annesine ısrarla anne kıyma alalım, anne kıyma alalım. O da 100 TL'miz var. 100 TL'lik kıyma yani ne yapabilecek ki? Yemek yapsa yapamaz. Ben insanlığımdan utandım. İnsanlar daha öncesinden 1 kilo, 1 kilo, 5 kilo, 10 kilo et alıp evine akşam Ramazan'da iftarını yaparken şimdi gram gram yarım kilo, 1 kiloyu bile alamayacak durumdalar. Daha sonraki gelen müşterimiz, bayan müşterimiz geldi yine. Bir kelle istedi. Temizlenmiş kelle paça canı istemiş Ramazan dolayısıyla. Utanaraktan, sıkılaraktan geldi, söyledi, dedi ki ya ben dedi gücüm yetmiyor. Kellenin yarısını alabilir miyim ustam dedi. Ben utandım. Yani insanlığımızdan utandım. Alım gücünün olmadığını baktım. Kadının durumu da bayağı kötü duruyordu.
Kadın daha sonra dedi, diğer yarısında benim bir komşum var, onun da durumu iyi değil. Ona söyleyeyim, diğer yarısını da o alsın. Bu şekilde olur mu diye söylediğinde ben de tabii ki olur abla dedim. Kellenin yarısını kendisine verdim. Diğer müşteri de dedim yarısını ister alsın ister almasın. Bu da bizim insanlığımız, utancımız, hepimizin toplum olarak. İnsanların alım gücünün çok düştüğü gözler önünde zaten. Bu durumun böyle olması ekonominin durumlarının çok kötü gitmesinden dolayı kaynaklıdır. Ete yine zam geldi. Et fiyatları yükseliyor, durmadan yükseliyor. Allah vatandaşımıza, bize, hepimize yardım etsin. Ramazan'da bugün de et yiyemiyorlar, et alamıyorlar. Allah herkese yardım etsin. Hem bize hem onlara yardımcı olsun.